Tasadduk Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Tasadduk Derneği olarak mazlum coğrafya Afrika'da mazlumlarımızla, yetimlerimizle beraber Ayaz Bayram kardeşimiz için akika kurbanı keseceğiz. Ya Kadir, yetimlerimizin hürmetine, buradaki talebe kardeşlerimizin hürmetine kesilecek olan akika kurbanını Ayaz kardeşimizin kurtuluş fidyesi olarak kabul eyle. Onu salih kullarından eyle. Razı olduğun yaşamı kardeşimiz Ayaz'a nasip eyle. Onu ailesine göz aydınlığı eyle. Şimdi kardeşlerimizle Ayaz Bayram kardeşimiz için dua edeceğiz. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Almış olduğumuz vekalet doğrusunda Ayaz Bayram akika kurbanını kesmek için seni vekil tayin ettim. Kabul ettin mi? Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber. Mevlam makbul eylesin.